Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz hasta gibiyim. Arkadaşlar şimdi biz bugün ilk defa Minecraft oynuyoruz. Böyle bir Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bu bizim ilk Minecraft'ımız arkadaşlar. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Yeni Minecraft'a başladığım için. Şimdi başlayalım. Etrafa bakalım. O dur, orada bir şey var, o ne? O ne gerçekten, o ne? Ne o, ne o? O ne, o ne? Ne o? Oha! Oha lan! Oha ya! Lan! Buna mı denk geldik? İnanabiliyor musun? Ama lav var burada. Dikkat et. Hiçbir şey yok. Oo, tüh size, tüh size. <coughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ah, dur, ah! Yandım, yandım. Alayım bunları ben. Alınmıyor. Altın var, altın. Taş var. Bir bakalım. Bir bakalım. Oha. Dur, orada bir şey var. Orada köy var. Köy var. Arkadaşlar köy var. Bir de inek. Gel bakalım, seni öldüreceğim. Sana zırh yapabilirim, gel. Gel buraya inek çünkü. Gel gel. Gel. Neredesin? Yatak yapmayacağım. Çünkü burada bir köy var. Niye deri çıkmadı? Niye deri? Niye deri çıkmadı lan? Biz hızlıca köyümüze doğru gidelim. Arkadaşlar. Zombi var. Zombisi, su zombisi. Kaç, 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 kaç. Nerede? Evet doğru. Çıkamıyor ya buraya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Köyümüze geldim ben. Şimdi evlere bir bakacağız. Çünkü Minecraft böyle oynanan bir oyun. Sandık, sandıklı bir ev bulabilir miyiz? Köylü. Takas yapacağım. Köylü takas. Köylü. Altı ekmeğe zümrüt verecek, tamam. O zaman hemen bulup geliyorum. Bekle. Ya sen bekle. İşte. Dur, sen ne istiyorsun?
Sen bu, bu da böyle patates istiyor. <gasps> Arkadaşlar patates tarlasını buldum burası. Tamam. Zümrüt alacağız. Şimdi. Dur. Artık almıyorum. Alamıyorum. Şimdi alabiliyoruz mu? Dur dur. Dur özür dilerim abi, özür. Özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Kaçma. Abi özür dilerim. Ya köylü özür dilerim. Ya hadi. Versene lan. Takas yapacağım. Tamam şimdi alıyoruz. Ve zümrütümüz var bir tane. Arkadaşlar. Evet bakın şurada bir tane zümrüt. Tamam. Şimdi patateslerle zümrüt yapabildik. Dur lan. Buraya bakayım. Oo. Oha. Hemen hemen. Oha lan. Çok iyi. Al hepsini al, al. Hepsini al. Hepsini al. Altı ekmek var. Hepsini al. Al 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 hepsini al. Al al. Al burası artık benim. Burası benim artık. Burası, burası benim. Bu, burası benim evim. Eşyalarım burada arkadaşlar. Vallahi de eşyalarım burada kalacak. Hadi bakalım. Artık burası benim. Vallahi de burası benim. Bu sandıkla koydum. Ekmek kalsın bende. Buna bunu attım. Şimdi koy bunu. Bunu da koy. Bu kalsın. Bunu da koy. Patates de koy. Şimdi kalsın. Şunu da koy. Bunu da koyalım o zaman. Bu kalsın. Şimdi bu kadar yeter bize, tamam. Şimdi ekmekle geliyorum. Köylüye doğru. <coughs> <coughs> Ama akşam olmuş. O yüzden uyuyatalım, uyuyalım. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Artık doğacağımız yer hazırlandı. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın yeniden doğma noktası ayarlandı diyor. Şimdi köylü sana geliyor. Köylü. Ne- neredesin? Takasçı. Takasçı. Takasçı yok. Buraya bakalım. Burada bunlar var. Bunlar bir işime yaramaz ya. Çok da yaramaz ama kalsın bence. Sonra alırız bunları. Kalsın. Hmm, şimdi o köylüyü bulacağım ben. Oha, kral mı bu? Ha yok yok. Takas vereceğimiz köylü. Şimdi geliyorum. Dur, özür dilerim. Özür dilerim. Hadi. Takas. Ha, şimdi. Tamam, aldım. Nasıl? Hiç anlamadım. Nasıl yani? Zümrüt'ü altın mı veriyor? Bu zümrüt bende kalacak. Dur bir dur. Dur lan. Ona hayır ya. Zümrüt onda. Hayır ya. Şimdi geri patates toplamam gerekecek. Bunlar büyümesi gerekecek. Hayır ya. Hayır. Hayır, olamaz. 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 Çok sinirliyim, olamaz. Sen ne istiyorsun? Ha, patates. Patates. Şimdi geliyorum. Şimdi zümrütümü alacağım. Şimdi zümrütümü alacağım. Şimdi asıl zümrütümü alacağım. Gel buraya lan. Gel lan buraya. Neredesin? Demek buradasın. Gel buraya. Şimdi ben senden zümrütümü almaz mıyım? Heh? Ver bana zümrütümü. Ver bana. Ver bana. Ver bana. O zümrütü vereceğim. Ver. Ya ver.
on beş turpan mı veriyorsun yani? Bu o değilmiş. Arkadaşlar özür dilerim. Seni rahatsız ettiğim için özür dilerim. Şimdi diğerini bulacağız. E, o da burada. Şimdi buna vurmayacağım yoksa kaçıyor. Gidelim yanına. Hadi. Ee, şimdi oldu mu? Tamam, şimdi zümrütüm var. Bir daha patates olunca arkadaşlar yapabileceğim. Patates olmamış daha. Hiçbiri olmamış daha. Hiçbiri olmamış. Ol, olan ne bakacağım? Olan patatesler var mı abi? Sende? Havuç var. Havuç, havuç. Havuç da işime yarar. Havuç. Alayım. <coughs> Arkadaşlar. Tamam. Aldık arkadaşlar. Ben şu samanlarla ekmek yapıp şey zümrüt alabilirim belki. Hadi bakalım. Ama bundan nasıl ekmek yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım. İnşallah ekmek olur. Hadi bakalım. İyi ya, bu köyü bularak çok şanslıyız. Hadi bakalım. Artık gidelim. Ve ekmek yapalım. Ekmek. Nerede benim ev? Burada değil mi? Tamam, burada. Arkadaşlar bakın.
Evet burada. <laughs> Arkadaşlar galiba ek, ekmeği böyle yapacağız. Hmm. Tahta. Tahta gerek. Tahta. Et var. Var bakın burada. Dur dur bir dakika. Yok burada. Evet burada evet. Şimdi. Şimdi artık yapabiliriz. Yan hadi. Hadi. Olmuyor. Olmuyor hiçbir şeyle. Fırında yapmayacağız. Galiba. Fırında yapmayacağız ya galiba. Neyse dur. Patatesler büyümü diye, büyümüş mü diye bakacağım ben. Arkadaşlar. Nerede? Patatesler. Burada mı? Burada değildi. Şuradaydı evet. Evet evet burada. Ama da hepsi olmamış. Olmamışlar ya. Biraz daha eksin bence. Ekek biraz daha. Dur. Senden bir şey alabiliyoruz mu? Evet senden bir şey alamıyoruz. Senden bir şey alabiliyoruz mu? Bende kaç turp var? Turp yok bende. Ee, bundan da bir şey alamıyoruz. Hızlı gidelim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ki? Ne yapayım ben ne? Ne bileyim yani. Ya. Şu eve çıkabiliyor mu? Çatısına. Yok çıkamıyor.
Ee, ne yapacağım ben? Kömür var şurada. Kömür. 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 Dur lan. Ben bunu kazmayla kazmam gerek. Ev, evim burada değil mi? Evet evet burada. Arkadaşlar gidelim evime. Kapıyı da kapat. Zaten akşam oluyor. Güneş batıyor. Ne yapacaktık biz? Evet, kazma alacaktık. Kazma yok. E bunlar da kazsak olur. E bunlar niye bizde değil? E şimdi, şimdi bizde. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi buradan kömür alacaktık. Ay pardon. Kömür şey şeye vurdum. Köylüye vurdum. Bu arada acıkmışım ben. Yemek yiyeceğim. Dur biraz daha. Tamam oldu. Ama akşam oluyor ya. Sabah yaparım. Şimdi zombi gelir. Hadi. Hadi bakalım. Bugün zenginleşeceğim. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sabah oldu. Lan ne oluyor? Artık kömür toplayabilirim. Hadi bakalım. Kıralım. Lan lan düştüm. Yavaş kırıyor ya arkadaşlar. Beklememiz lazım. O ne? Git. Git. Git git. Yaramaz. Git. Bana, bana vurma. Yaramaz bana vuruyor bir de. Hadi bakalım. Kazanım. Ve tamamdır. Nerede? E yok. Ya yok olmadı. Öyle olmadı. Bakalım patates. Patatesler oldu mu? Olmuş arkadaşlar. Alalım. Tamam. Aldım. Hadi bakalım. Ben bunu çalacağım.
Ne? Bunu da alacağım ya ben. Çok güzel bu. Çan. Böyle takıp çalabiliyoruz. Evet. Bunu ben kendi evimin üstüne takacağım. Hadi bakalım. Çok çılgınca bir şey. Ama yapacağım. Gerçekten yapacağım. Bu zil olacak arkadaşlar. Bu zil. Bakın. Hadi çal. Çalıyorum. Çalamıyorum. Çalamıyorum ya. Çalamıyorum. Nasıl ya? Olmuyor. Alt buraya mı takacağım? Takılmıyor buraya da. Buraya mı? Ya burada oluyor. Zil burası. Ne olsun ki? Yok yok. Şurası olsun. Ay şurası. Hadi. Takacağım. Hadi. Hadi bak buraya böyle olsun. Böyle. Böyle aynen. Mesela dışarıdan. Ben çalayım tamam, şöyle çalayım. Hadi. Çalacağım. Yok, bu, buraya çalamıyorum. Ama güzel oldu zil işte. Bizim zilimiz. Güzel, iyi. Şimdi patateslere bakalım. Hiç ekmemiş. Niye? Bu da hiç büyümüyor ya. Bu da hiç büyümüyor. Niye mi kedicik? Değil mi kedicik? Aynı benim kedime benziyor lan bu. Aynı benim evdeki kediye benziyor. Lan. Ben bunu kedi sandım. İnekmiş bu.
İnek var. Şimdi derinden şey yapacağım. Sır. Sır yapacağım ben. E, et çıktı bunda. Başka bir şey çıkmadı. Bu et hiç gerekli değil bence bana.
Eymen, kahveni çekiyor musun? Özür dilerim.